Arkadaşlar hepinize selamlar. 8. sınıf matematik 2. dönem 1. yazılı soruları karşınızda duruyor. Burada yapmamız gereken şudur. Biz sınavlara yüz yüze başlayacağız artık. Okullarınız başladı biliyorum. O yüzden bunları bu şekilde sizlere ben destek amaçlı, prova amaçlı oluşturdum. Tabii ki bunları arkadaşlar eğer sınava girmesen bile dinlemen senin için faydalı olacak. Çünkü sen 8. sınıfsın ve LGS'ye gireceksin ve bunlar LGS konuları en azından tekrar etmiş olacaksındır arkadaşlar. Kesinlikle öneriyorum dinlemenizi. Şimdi biz ne yapacağız? Biz tabii ki de bunlarla ilgili sorular çözeceğiz, taktikler vereceğiz. En azından konu tekrar yapmış olacaksınız. İnşallah da aynı tipte, aynı mantıkta sorular gelir de yapıştırıp geçersiniz. Bizler sizlere bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Desteklerimizi, her türlü desteğimizi esirgemiyoruz ve sizler de tabii ki like atmayı ve abone olmayı bizlere çok görmeyeceksiniz. O yüzden biz ne yapıyoruz? Hadi bismillah diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar. 10 puanlık sorumuz gelsin. Evet, aşağıdaki denklemlerin çözümünü yaparak bulduğunuz bilinmeyenlerin değerlerini örnekteki gibi eşleştireceğiz. Tamam. İlk denklemimize baktığımızda a bölü 2'ye 3a bölü 8. Biz biliyoruz ki tabanlarının aynı olması gerekiyor. O zaman ben bunu ne yapıyorum? 4 ile genişletiyorum. 4 ile genişlettiğimde konuşamıyorum. O zaman bunu ben 4'ü a ile çarpıp 4'ü 2 ile çarpıyorum. Yani sonucumuz ne olacaktır? 4a bölü 8 eksi 3a bölü 8. Bu da 14'e eşitmiş. Sonra 4a'dan 3a'yı çıkardığımda a kaldı. A bölü 8 14'e mi eşittir? Buradan arkadaşlar 8 ile 14'ü çarptığımda a'nın ben 112 olduğunu buluyorum. O zaman bizim a'mız kaç? 112. Hop 112'yi yapıştırdık buraya. Sonra diğer kısma bakıyoruz. K artı 1 bölü 5 eşitmiş k eksi 3'e diyor. O zaman biz yapmamız gereken nedir? 3'ü bu tarafa atacağız arkadaşlar. Yani yapmamız gereken bilinenleri bir yere, bilinmeyenleri bir tarafa atacağız. Bu eksi olduğu için artıya oluşturmak adına, artı olabilmek için bu tarafa attım. Ve zaten yalnız bırakmam gerekiyor. K artı 1 bölü 5'i de K'nın yanına attım. Biz eşitliğin öbür tarafına geçtiğimizde, atladığımızda biliyoruz ki bizim işaretimiz değişiyor. Hemen işaretimizi değiştirelim. K'mız sabit kaldı. K artı 1 bölü 5'i K'nın yanına attığım için eksi K artı 1 bölü 5 oldu. Bu da bize neyi verecektir arkadaşlar? Hop. Tabii biz bunu bu şekilde yazarsak daha iyi olacaktır. Şu eksiği dağıtmamız adına. Burası da bizim için 3'e eşittir. Şimdi ben bir farklı kalem alayım ki şu öteki şeyle karışmasın arkadaşlar. Kırmızımı aldım ve incelttim biraz daha. Ondan sonra ben bunun tabii ki tabanını eşitliyorum. 5 ile genişlettim. O zaman 5K eksi K eksi 1. Parantezle yazmamın amacını anladınız mı? Çünkü eksileri bu şekilde dağıtmam gerekiyor. Bu da neye denktir? 5'e ve 3'e denktir. Eşittir yani. Buradan ne kalacak arkadaşlar? 4K eksi 1 bölü 5 3'e eşittir. 4K eşittir 15. Eksi 1 bu tarafa attığımda artı 1 olacaktır. 4K eşittir 16. K eşittir 4. O zaman buradan K'yı da 4 olarak bulduk mu? Tabii ki bulduk. O zaman yapıştır. Diğerine bakıyoruz hemen. Tabii ki işlemler zaten bizim için bak tabanlar aynı olduğu için hiç ellememize gerek yok. Burada 4B var mı? Bak şurayı bir hemen açalım arkadaşlar.
3. Bak şunu yazıyorum artı 1. Neye eşitmiş? 4b artı 3'e eşitmiş. Okey. 3 eksi 3'ü attım buraya. Eksi 3b eksi 3. 1 ile de çarparsam 4b artı 3. Burada bilinenleri bilinmeyenleri yan yana getireceğiz. Küçükten büyüğe getiriyoruz. Bunu bu tarafa attık. Bunu da bu tarafa atıyoruz. Ya da şöyle yapalım. Bunu bu tarafa atıp bunları bu tarafa atalım. Eksi 3b eksi 4b oldu. Bu da 6'ya eşitlendi. Eksi 3b eksi 4b ne olacak arkadaşlar? Eksi 7b olacaktır. 6. Her iki tarafı 7'ye bölersem ben ne olacaktır? Eksi 6 bölü 7 olacaktır. Değil mi? Hop değerimiz eksi 6 7 bölü 4, eksi 6 7 bölü bulamadım. Tamam neyse söyleyemedim. Söyledim ama. Şimdi o zaman diğer kısma geldiğimizde y artı 5 10. Tamam. Burada yapmamız gereken de arkadaşlar 1 bölü 2 bu tarafa attık. Y'yi bu tarafa attık. Yani bilinenleri bilinmeyenleri yan yana getiriyoruz. Şimdi o zaman ne yapıyoruz? Y artı 5 bölü 10. Eksi ne yapıyoruz? Tabii ki buradan da y bölü 5 yapıyoruz. Neye eşitmiş? 1'den 1 bölü 2 çıkarırsan 1 bölü 2 kalacaktır. Farklı kalem alıyorum. Tamam. Tamam, hemen uyarıyı gördüm. Şimdi buradan da 2 ile genişletiyorum ki tabanlarımız aynı olsun. Y artı 5 eksi 2y bölü 10 yaptık. Burası da 1 bölü 2. Ben buradan 1 ile 10'u sadeleştirdiğimde burası 5 kalacaktır arkadaşlar. Burada y artı 5 eksi 2y ise o zaman eksi y artı 5. Şu 5'leri bir türlü yapamıyorum. Bu da bize neyi verecektir arkadaşlar? 5'e verir. 5'e eşittir. O zaman y'nin buradan 0 olduğunu bulabiliyorum. Y'miz 0'mış. O zaman 0 değerimiz de burada olduğu için bu. Burada boş kalıyor arkadaşlar. Evet. Bunu doldurmam gereken bir yer yok çünkü. Evet. Ne yapalım? İkinci sorumuza hop geçelim. Şimdi ikinci sorumuzda diyor ki 2x eksi 4 bölü 3 artı 0'a denkmiş. Eyvallah. X kaçtır diyor. Öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar burada tabii ki tabanları eşitlemek. Tabanları bir eşitleyelim ki ona göre rahat bir şekilde işlem yapalım değil mi? Hemen arkadaşlar ben tabanları eşitliyorum. 3'e 2 ise o zaman 6'da eşitlenir bunlar. Bunu ne yapayım? Şurada yapayım mı? Hadi şurada yapalım. Tamam şöyle üzerinde yapayım. Şunu 2 ile genişletiyorum. Bunu 3 ile genişletiyorum arkadaşlar. 2 ile genişlettiğim için 2x eksi 4 ile çarpıyorum. O zaman ne olacaktır? 4x eksi 8. Buradan da 3 ile genişlettiğim için 3x eksi 9 olacaktır. Aşağılar aynı olduğu için hiç önemli değil. Direkt yazabilirsiniz aşağısını 6 diye. Ama zaten sonucumuz 0 olacağı için yukarının 0 olması gerekiyor. Yani bunu 0'a eşitlememiz gerekiyor. 4x burada, 3x daha burada. 7x eksi kaç geldi buradan? 9, 8 daha 17 geldi arkadaşlar. Doğru mudur? Doğrudur. 7x eşittir 17. Her iki tarafı 7'ye bölersem ben buradan da x'in 17 bölü 7 olduğunu bulmuş olacağım. Anlaştık mı? Zor mu? Bence zor değil. Kolay bir soru. Her türlü yapabilirsiniz. Üçüncü sorumuz gelsin. Üçüncü sorumuz o zaman mükemmel bir soru daha geldi karşımıza. Hemen beraber oturalım çözelim arkadaşlar. Öncelikle bize aşağıda bir ABCD dikdörtgeni verilmiştir. Eyvallah versinler bakalım. ABCD dikdörtgeninde AB'nin uzunluğu x bölü 2'ymiş. AD'nin uzunluğu x artı 2 bölü 3 santimdir. ABCD dikdörtgenin çevresi 38 santimetre olduğuna göre alanı kaç santimetre kareymiş? Kek, çok kek. Niye? Çünkü çevresini vermiş adam bize zaten. Bizim de yapmamız gereken nedir? Şu iki tane kenarı toplayıp 2 ile çarpıp 38'e eşitlemektir. O zaman ben şöyle 2x bölü 2 artı x bölü x artı 2 bölü 3 diyorum ve tabanlarını eşitliyorum arkadaşlar bu şekilde. Tabanlarını eşitlediğimde ne olacaktır? 3x artı 2x artı 4 bölü 6 yaptım ve bu neye eşitmiş? 38'e eşitmiş. Tabii ki bunu bize ne yapmamız lazım? Bir de 2 ile çarpmamız lazım. Sadece biz burada x bölü 2 ve bunu bulduk. Çevresini sorduğu için 2 ile çarptık. Onda sıkıntı yok. Sonra ben arkadaşlar bakın 38'de 2'yi sadeleştirebiliyorum. Değil mi? Sadeleştiririm. Buradan 1 kaldı. Buradan da 18 olacağı için 19 kaldı. Yani 38'i 2'ye bölersem 19 kalacaktır. Burada ne kaldı? 3x burada, 2x burada, 5x artı 4 bölü 6 eşittir. Burada 19 kalacaktır. 6 ile 19'u çarparsak, değil mi? 6 ile 19 çarparsak 60, 6 kere 9'dan 54, 60, 104 mü gelir? Şöyle çarpalım da bir yanlışlık yapmayalım sonra video ile ilgili. Evet. 9 kere 6'dan kaç yapıyor? 54 mi geliyor? 54 geliyor. Değil mi? 6 kere 1'den 6. He, doğru. O 114 geliyor. Tamam. O zaman 114 geliyor. Şöyle dediğimiz arkadaşlar şurayı sileyim. Tamam. Çarpımız 114'müş. Tamam. Yanlış olmasın diye çarpmamız gerekiyor tabii ki. Şimdi öncelikle o zaman 5x artı 4 eşittir 114. 4'ü bu tarafa atıyorum arkadaşlar. 5x eşittir 110. Her iki tarafı ben 5'e bölersem arkadaşlar buradan x'in ne olduğunu buluyorum. Ben niye böyle yamuk yazıyorum? Evet, x'in buradan böldüğümüzde 22 olduğunu buluyorum. X 22'miş. Geliyorsun x'i yerine yerleştiriyorsun. X'i yerleştirirsen alanını bulacağız arkadaşlar. Kısa kenar uzun kenar. 22'ye geldiğimde buranın uzunluğunun 11 olduğunu buluyorum. Buraya 22 yazdığımda 22, 24. O zaman buranın da 8 olduğunu buluyorum. Alan nedir? 11 çarpı 8'dir. O zaman cevabımız 88 olacaktır. Evet, dördüncü sorumuza da hemen bakalım. Bu tür sorular biraz küçük olmuş ama arkadaşlar görünüyordur diye ümit ediyorum. Şimdi bu tür sorularda yapmamız gereken taktik şudur. Aşağı kısımlar. Aşağı kısımlar tabanları biz ortak olarak bulacağız. Çünkü ben ortak olarak niye buluyorum bunları? Bu işlemleri arkadaşlar rahat bir şekilde yapabilmek adına yapıyorum. Hemen arkadaşlar o taktiğe bakalım. Ben kalemi ne yaptım? Ha, elimdeymiş burada. <laughs> Elimdeki kalemi göremiyorum. Bazen böyle oluyor arkadaşlar maalesef. Şimdi yaşlandık tabii. Evet, Cihan bir sezon boyunca ligde attığı gollerin 1/3'ünü kafayla 1/9'unu sol ayakla dedik yani tabanlarını arkadaşlar ne yapacağız?
Ortak kazanı alıp toplam sayıyı o şekilde belirleyeceğiz. Neden? Çünkü bu bölümlerini sağlam bir şekilde daha rahat işlem yapabilmek adına yapıyoruz. X de diyebilirsin, fark etmez ama X dersen çok karışır olay. O yüzden ben 9 ve 3'ün ekokunu alıyorum arkadaşlar. Direkt 9 diyebiliyorum. Yani tamamen bir sezonda attığı gol sayısını diyoruz ya. Tamamen gol sayısını ben 9x diye yazıyorum arkadaşlar. Bunun 1 bölü 3'ünü kafayla. O zaman ne yapmış? 3x'ini kafayla atmış. 1 bölü 9'unu sol ayağıyla, yani x'ini sol ayağıyla atmış. Geriye kalan 15 golü de sağ ayakla atmıştır. 3x burada, x de burada 4x. O zaman geriye ne kalıyor arkadaşlar? 5x mi? 5x kalıyor. Bunda 5x 15 gol de sağ ayakla atmış. O zaman 15'e eşitliyoruz buradan. X'in buradan 3 olduğunu bulabiliyoruz. 3 yerine koyduğumuzda x'e 9 çarpı 3 deyip 9, 18, 27'den bulabiliyoruz. Yani bir sezonda 27 gol atmıştır Cihan. Tebrik ediyoruz Cihan seni. Kolay bir iş değil. Evet, süper. Hemen geçiyorum. 5. sorumuz gelsin. Aşağıdaki koordinat sisteminde noktaların konumları işaretlenmiştir. Bu bilgileri kullanarak tabloda boş bırakılan yerleri dolduracağız. Tamam, çok güzel. Noktanın ismi A noktası. A noktası arkadaşlar sıralı ikili bölgesi. Çok kolay. Burası bizim için birinci bölge. Burası bizim için ikinci bölge. Burası bizim için üçüncü bölge. Burası bizim için dördüncü bölge. Süper. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen tabloyu dolduruyoruz. Noktanın ismini demiş. İlk önce A'yı bir bulalım da arkadaşlar. A'yı bir bulalım. Rahat olun, bir A'yı bulalım. Sıralı ikili kısmına baktık. X'imiz ne? 2. 2'ye 1 mi? 2'ye 1. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. 2'ye 1 sıralı diyoruz. Çünkü x'imiz 2, y'miz de ilk 1. Bak bu kadar kolay, başka bir şey yok. C'ye baktığımızda arkadaşlar C'nin sıralı ikilisine bakıyoruz. Eksi 4'e eksi 2. Yani x'imiz eksi 2, diğeri de eksi 4. Y'miz de eksi 4 olacaktır. Çok basit. Pardon, eksi 4 diyorum. Artı 4 olacaktır.
Tamam.
Özür dilerim.
Eksi 4'e 2.
Evet Siri. Bir sus oğlum. Allah'ım nereye gitti? Nasıl girdin araya Siri? Evet, eksi 2'ye artı 4 yaptık. Yani x'imiz eksi 2, şeyimiz y'miz de artı 4 dedik. Ondan sonra bunların zaten değerlerine baktığımızda A nerede? A birinci bölgede, C ikinci bölgede, sonra 0'a 2 demiş. He, 0'a 2 buluruz. 0'a 2 bakıyorum. O zaman 0'a 2 D noktasıdır arkadaşlar. O zaman ben bunu D diyorum ve bunun arkadaşlar değeri de bizim için ne olacaktır? Şimdi noktanın isimlerini bulduk. Bulacağız. Bu şeyleri de tamamlayacağız. 4'e 2 diyor mesela. 4'e 2 ne? X'imiz 4 olacaktır. Y'miz 2 olacaktır. X'imiz neredesin X? X'imiz 4 olacaktır. Y'miz de 2 olacaktır. 4'e 2.
Evet, nerede hata yapıyoruz? 4'e 2 demiş. 4'e 2 noktası x'imiz 4, y'miz 2. Burada bir hata mı var? X'e bakıyorum 4. Y'ye bakıyorum 2. Burada bir hata var arkadaşlar sanki. Ben öyle düşünüyorum. Tamam, o kalsın bakalım. Şuradaki 4. bölgeye bakalım. 4. bölgede E'miz var. D'yi bulmuştuk zaten. 0'a eksi 2 demiştik. Burası eksi 2, 0, 0 eksi 2 bulduk. Ha, özür diliyorum. Ben niye eksiye bakıyorum ki? Y'ye bakacağız, artıya bakacağız burada. Niye hata olsun ki? X 4, Y'miz de 2 olacağı için B noktası bu da arkadaşlar. Ondan sonra bu 4. kuvvette bir de E kaldı sadece. E'miz ne nedir arkadaşlar? 4'e eksi 4'e 3 olacaktır. Yani 3'e eksi 4 olacaktır. Çünkü x'imiz 3, y'miz eksi 4 olduğu için bu şekilde yazdım. Bunların değerlerini de size bırakıyorum arkadaşlar. Bana yorum kısmında hemen bekleyin bu bölgesel kısmı. Şimdi noktanın ismi ne kaldı başka? A'yı, C'yi, D'yi, B'yi ve E'yi bulduk. Ondan sonra ne var? Ç var. Ç kaldı. Ç'miz de ne arkadaşlar? Zaten 3. bölgede olduğunu biliyoruz. Ç'miz de eksi 3'e eksi 3 vermiş. Yani şöyle eksi 3'e eksi 3 yazıp bulabiliriz. Tamam mı? Şimdi hemen 6. sorumuza gelelim ve 6. sorumuza bakalım. X ve Y noktaları koordinat sisteminde 4. bölgede ise X ve Y'nin işaretlerini bulunuz. Çok kolay. Biz burada 4. bölgenin nerede olduğunu biliyoruz arkadaşlar. 4. bölgemiz burada. X'imizin pozitif olması gerekiyor. Y'imizin negatif olması gerekiyor. Yani X'imiz pozitif, Y'miz negatif olacak ki 4. bölgede olsun. Bir bölge kısımlarında dediğimiz gibi bakın arkadaşlar, pozitif kısım X için, Y için negatif olduğu için orta noktada buluştuğu noktalar buralar olacak ve 4. bölge olacaktır. O yüzden bu çok kolay bir soru olmuş. Burası X olacaktır. Burası artı olacaktır. Özür dilerim. X ne ya? Aklım hep X'te. Hep X, X, X uğraşıyoruz ya arkadaşlar. <laughs> O yüzden. Burası artı olacaktır. Burası da eksi olacaktır. Bu kadar basit. Yani bunu hiç çizmemize bile gerek yok. Çünkü burada zaten bizim doğrumuz var. Bu soruyla zaten olayı çözebiliyoruz. Burası bizim için birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge, dördüncü bölge. Dediğimiz gibi mesela birinci bölgede her iki tarafında pozitif olması lazım. İkinci bölgede y'nin pozitif, x'in negatif olması gerekiyor. Üçüncü bölgede her iki tarafında negatif olması gerekiyor. Hem x'in negatif hem y'nin negatif olması lazım. Dördüncü bölgede x'in pozitif, y'nin negatif olması gerekiyor ve buradan da biz olayı yakaladık zaten. X'imiz ne olacaktır? Artı olacaktır. Y'miz ne olacaktır? Eksi olacaktır. Yedinci sorumuza bakalım hemen. Tamam, zaman kaybetmeden bakalım. Bu da 10 puanımız. Öncelikle farklı bir kalem alayım. Maviden sıkıldınız artık hocam. Allah seni bildiği gibi yapsın deyip mavi yeter hocam ya. Mavi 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 diye. Oğlum bu da hiç görünmüyor. Farklı renk alayım. Görünen Ben şu rengi çok seviyorum arkadaşlar. Evet, sabit hızla hareket eden bir aracın deposunda kalan yakıt miktarının zamana göre değişimini gösteren grafik yanda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Tamam. Depo en fazla 60 litre yakıt alır. Hangisi doğrudur? Bakın dikkat edin. Depo en fazla 60 litre yakıt alır diye demiyor. Şu anki yakıt litresi 60'mış. Şu anki durumu söylüyor arkadaşlar. Depodaki yakıt miktarını soruyor. Şunu demiyor sana. Maksimum 60 litre alır demiyor. Sadece şu anki 60 litreye gösteriyor. O yüzden bu bizim için yanlıştır. 7 saat sonunda yakıtın 1 bölü 3'ü tükenir. Şimdi arkadaşlar 7 saat sonunda 3 saat, mesela 4. saat, 5. saat, 6. saat ve 7. saat. Her birinde 5'er azalmıyor mu? Bak 55 iken ne oldu? 50'ye düştü. Sonra 45'e düştü. Sonra ne olacaktır? 40'a düşecek. Sonra 35'e düşecek. Sonra 30'a düşecek. Kaç oldu? 3, 4, 5, 6. Sonra 25'e düşecek. Peki 25 60'ın 1 bölü 3'ü müdür? Hayır değildir. O yüzden de arkadaşlar ne yapacağız? Bu da yanlıştır diyeceğiz. 12 saat sonra depodaki yakıtın tamamı tükenir demiş. 12 saat sonra deponun yakıtı tamam. 7'de buradayız. Şimdi ekliyorum ben arkadaşlar buna. 8, 9, 10, 11 ve 12. Göstermek adıyla 25 ya. 1, 2, 3, 4, 5 olduğu için arkadaşlar her birinde 5'er tane azalacağı için direkt 0 olacaktır bu. O yüzden 12, yani 12 saat sonra depodaki yakıtın tamamı tükenir dediğimiz doğru olacaktır. D'ye bakıyoruz. Depoda 20 litre yakıt kaldığında araç 10 saatlik yol almıştır diyor. <coughs> Hayır. 20 olduğunda arkadaşlar aslında 8 saatlik yol almış olacaktır. O yüzden bu da yanlış. Yani cevabımız C olacaktır. Şimdi koordinat sisteminde 3'e 5 ve eksi 2'ye 1 noktalarından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Güzel, fena değil, güzel bir soruya benziyor. Hemen şu şekilde bir şey çıkalım, çizelim. Koordinat sistemi çizelim. Tabii bunun için bir kare defter olsa daha mantıklı olur ama yani hemen hemen şey yapacağız. Yakın bir şekilde yapmaya çalışacağız. Ben yine bir şöyle bir kırmızı rengimi alayım arkadaşlar. Biraz daha böyle koyu kırmızı olsun. Şu şekilde çiziyorum. Biraz çizmem de farklı. Bir de hızlı bir anda çizerseniz daha rahat çizebiliyorsunuz arkadaşlar. Y burası neydi bizim için? Ordinat. Bunları da hatırlayalım. X burası neydi? Absisti. Evet. Şimdi öncelikle bize ne diyor? 3'e 5. O zaman 3 diyelim ki örnek veriyorum burası olsun arkadaşlar. 5 de diyelim ki burası olsun. Çünkü Y'de 5 diyor. Süper. Eksi 2'ye 1. Eksi 2'miz nerede olsun arkadaşlar? Eksi 2'miz burada olsun. 1'imiz nerede olsun arkadaşlar? 1 diyor. Bak şuraya dikkat etmemiz lazım. Burası da 1. Yani y'miz de 1 olacak. Şimdi bize ne diyor? Doğrularından geçen doğrunun eğimi kaçtır? Şimdi öncelikle 3'e 5 doğrusu nedir? 3'e 5 doğrusu buradadır.
2'ye 1 doğrusu, eksi 2'ye 1 doğrusu buradadır. Sonra bunlar nasıl geçecek? Tabii ki üçgenimizi oluşturmamız lazım. Çünkü bize eğim soruyor arkadaşlar. Eğimde dik üçgen yakalamak zorundasın. Geldik bu şekilde dik üçgenimizde şuradan hop yakaladık dik üçgenimizde. O zaman ne olacaktı? Bak burası 1 olacağı için 4. Arada ne kaldı? 4. Şu dik kısmımız bizim için 4 olacaktır arkadaşlar. Şuraya baktığımızda ve şuna da dikkat ediyoruz. Yatay yani sağa ve sola çarpık kısımları vardır ya bak. Bu bizim için sağa çarpık olduğu için direkt pozitif olacak. Eğer burada negatif gördüğünde o şıkkı direkt eleyebilirsin. Tamam mı? Sola çarpık olursa o zaman negatif olacak. Ona dikkat edeceğiz. Bak şu an sağ yatık olduğu için sağ yatık diyelim. Sağ yatık olduğu için arkadaşlar şu an pozitif olması gerekiyor. Buranın uzunluğu bizim için 4 birim. Aşağısına bakıyoruz. Burası 2 birim, burası da 3 birim olduğu için toplamda 5 birim olacaktır. O zaman dikey bölü yatay uzunluk, dikey uzunluk bölü yatay uzunluk. M'miz neydi arkadaşlar? Dikey uzunluk bölü yatay uzunluktu. O zaman M'yi ne bulacağım? 4 bölü 5 bulacağım. Anlaştık mı? Anlaştık. Kolay kolay kes. Yani kes diyorum. Kek diyeceğim. Kes diyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen diğer sorumuza geçeceğiz. Sıkıntı yok. Sakin olun. Sinirlerinize hakim olun. Şimdi öncelikle şekildeki ABC üçgeni dar açılı bir üçgen olduğuna göre x'in alabileceği değerler aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Ya bu da eşitsizlik sorusu. Ben eşitsizlikte koymak istedim. Çünkü çıkma ihtimali de var sınavınızda. Öncelikle arkadaşlar çok kolay, basit. Neden basit? Çünkü biz ilk önce dar açıyı bilmemiz lazım. Dar açı nedir? 0 ve 90 arasındadır. Yani 0 olabilir ama 90 olabilir, olamaz. Şöyle yazalım o zaman, daha mantıklı ve daha garanti ve daha doğru olsun arkadaşlar. Şöyle yazdığımızda 0'a 89 aralığında olması gerekiyor. Çünkü dar açı olabilmesi adına. O zaman ben ne yapıyorum? 3x eksi 42'nin şöyle 3x eksi 42 küçüktür 89'dan diyorum. Neden? Çünkü x'in alabileceği değerler aralığını soruyor. Dar açılı bir üçgen olduğuna göre diyor. Burası dar açıymış. Tamam. 89'dan ne olması gerekiyor? Küçük. 0'dan da büyük olacak. İlk önce şu eşitsizliği bir kuralım. Arkadaşlar burada yapmamız gereken nedir? 3x eksi 42 ise her iki tarafa aynı işlemi yaparsam ben sıkıntı olacak mıdır? Eşitsizlik değişmeyecektir. O yüzden şu şekilde diyorum. 3x eksi 42 artı 42 küçüktür 89 artı 42. Buradan zaten direkt eşitlik kısmında gibi yapabilirsiniz. Direkt karşıya atabilirsiniz arkadaşlar. Ama mantığı ya doğrusu budur. Her iki tarafta da aynı işlemi yapıp bu şekilde bir işlem yapıp bu eşitsizliği oluşturacağız. Şimdi ben farklı bir kalem alayım ki olayı biraz daha anlayın, karışmasın olay. Hangi renk olsun? Hadi bir yeşili gösterelim. Şimdi arkadaşlar 3x eksi 42 artı 42'ye burada 3x kaldı. 3x küçüktür kaçtan? 89. 91 ondan sonra 91 131 mi?
<coughs> Yanlış hesaplamayalım da. Şimdi öncelikle şuraya baktığımızda 89, 90, 91, 40 daha olursa 131 olması gerekiyor. Evet, 131 olacak. Şimdi öncelikle 3'e bölünür mü? 131, 3, 4, 5 olacaktır. Evet, aslında hatamız var. Nerede hatamız var? Burası 90 olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü 89'a eşit olabilir. O yüzden 90'dan küçük olmak gerekiyor. 90'dan. Buraya dikkat edeceğiz. Ben burayı kaçırmışım. Özür dilerim. <clears throat> 90'dan küçük olması gerekiyor. O zaman burası da ne olacaktır? 132 olacaktır. Eğer 3'e bölersem ben bunları x küçüktür 4, 12, 44'ten küçük olacaktır. Tamam. Sonra buradaki işlemi tekrar devam ediyoruz. Yani 3x eksi 42 büyük olması gerekiyor sıfırdan. O zaman 3x büyüktür 42 yapıyoruz. Her iki tarafı 3'e bölüyoruz. Buradan da x'in ne olduğunu buluyoruz arkadaşlar. 1, ne kaldı? 12 kaldı. 4. 14 olarak buluyoruz. O zaman x'imiz değeri nedir? 14 küçüktür x küçüktür 44 deyip bu şekilde bir değer alabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Aşağıdakilerden hangisini fazla yazmışız galiba. Burayı siliyoruz. 14 küçüktür x küçüktür 44 yaptığımızda olayı çözmüş olacağız. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Y eşittir x eksi 2, x eksi 2 doğrusal denklemine ait grafiği çizelim. Çizdiğimiz grafiğin eksenleri kestiği noktaları, eksenlere paralelliğini ve orijinden geçip geçmediğine bakacağız. Öncelikle biz burada yapmamız gereken nedir? Sıfıra, ilk önce y'yi bulabilmek adına x'e 0 veriyorum arkadaşlar. X'e 0 verirsem y bizim için ne olacaktır? Eksi 2 olacaktır. X'e 0 verirsem y eksi 2 olacaktır. Hemen şu şekilde ben koordinat sistemimi şöyle çizebildiğim kadar çizdim. Burası bizim için neydi arkadaşlar? Y'di, burası da x'ti. Apsise, ordinatı apsis. Ondan sonra x'imiz 0 ise y'miz eksi 2'dir. <clears throat> Yani 0'a eksi 2 kısmını düşüneceğiz. Eksi 2'miz nerededir arkadaşlar? Buradadır. Sıfırımız nerededir? Çünkü x'e 0 verdik. X'imiz sıfırımız burada. Sonra bize ne veriyor? X'e, y'ye 0 vereceğiz arkadaşlar. Y'ye 0 verdiğimizde x ne olacaktır? 0 eşittir x eksi 2. Buradan da 2'yi bu tarafa attığımda x eşittir 2 olacaktır. O zaman x'imiz de burada 2 mi? 2. Şimdi bunu zaten ne diyor? Çizdiğimiz grafiğin eksenleri kestiği nokta. Eksenleri kestiği nokta hop bu şekilde diye yorum yapabiliriz. Ve bize ne diyor? Paralelliğini ve orijinden geçip orijinden geçiyor mu? Hayır arkadaşlar. Orijinimiz zaten burası olacaktır. Orijinden geçmediği için de hayır geçmiyor deriz. Bu şekilde işlemimizi yaptığımızda sonucu bulacağız. Evet, dediğimiz gibi biz işlemleri yaptık. İnşallah dediğim gibi bu tiplerde sorular karşınıza çıkar ve yaparsınız ve doğruyu patır patır yapıp 85, 90'ları, 100'leri patlatırsınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.